Merhaba, size Forex-az MetaTrader platformunda deneme hesabı açılışını anlatacağım. Platformu açtığınızda otomatik olarak karşınıza hesap aç bölümü çıkacak. Burada isim soyad bilginizi, yaşadığınız ilçeyi, posta kutusu numaranızı, açık adresinizi, telefon numaranızı, e-mailinizi girmeniz gerekmektedir. Bu işlemleri yaptıktan sonra açacağınız hesabın türünü belirleyin. Kaldıraç oranını işaretleyip depozit miktarını seçin. Bütün işlemlerin sonunda haber bültenlerine üye olmayı kabul ediyorum kutucuğunu işaretleyip Next seçeneğini tıklayın. Hesabınız şu anda aktif. Bu pencereyi kapatmak için Finish seçeneğini tıklayın. Hesabınızla ilgili bilgileri Trendox tarafından size gönderilmiş olan maili posta kutusundan ulaşabilirsiniz. Ayrıca hesabınızla ilgili yapmış olduğunuz işlemleri hesap geçmişinden, bunun yanında şu andaki işlemlerinizi de işlem kısmından görebilirsiniz. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.